Tutkunuzun beslendiği bir ilham. Detaylara gösterilen özen ve dikkat. Hepsi özgün tatları yaratmak için. Yetenek, beceri, bilgi gereklidir. Ancak asla yeterli olmaz. O eşsiz tadı yakalamak sonsuz bir arayıştır. İşte o arayışta size yol gösteren yalnızca tutkunuzdur.
Ben Maximilian Jean Wilhelm Thomy. 22 senedir Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'nin zengin mutfağını ve yemek çeşitliliğini her zaman hayran kaldım. Zamanla ne kadar derin bir mutfak kültürü olduğunu gördüm. Yerel ürünlerle çalışmaktan çok büyük keyif alıyorum. Türk kahvesi ile farklı menüler tasarladım. Zeytinyağları ile özel çalışmaları yaptım. Türk şeflerinin büyük potansiyeli ve yaratıcılığa sahip olduklarını düşünürüm. Onlara destek vermek ve içlerindeki potansiyeli keşfetmelerini sağlamak istiyorum.
HoReCa profesyonellerinin tutkularını anlıyor, hayallerini paylaşıyoruz. Metro olarak 25 yıldır onların geleceklerine yatırım yapıyoruz. Şimdi ise ulusal ve uluslararası gastronomi dünyasının buluşma platformu olmasını hedeflediğimiz Gastronometro'yu hayata geçiriyoruz. Uluslararası HoReCa dünyasının bilgi ve tecrübelerini şeflerimize ulaştırırken ülkemizin yerel değerlerine sahip çıkıyor, bu değerleri tüm gastronomi platformlarında tanıtmayı amaçlıyoruz. İnanıyoruz ki GastronoMetro, HoReCa profesyonellerine hayallerini gerçekleştirmede bir ilham kaynağı olacak. Gastronominin ritmi burada belirlenecek.
Hayalinizdeki eşsiz lezzetleri yaratmak için sürdürdüğünüz arayışta tutkunuzu paylaşan destekçilerinizle berabersiniz. Haydi siz de gelin, bu yolda attığımız her adımda birlikte yeni lezzetler keşfedelim.